Hmm.
Hı.
Yine sabah olmuş.
Hı.
Şöyle camları açayım. Ne kadar da güzel bir gün yine.
Hı.
Şöyle açayım.
Hı.
Ha? Gürol. Ha? Bu, bu, bu da ne? Kalk dedim sana, kalk dedim sana.
Hı. Ah! Ah!
Ha?
Gökçe sana ne olmuş böyle?
Asıl sana ne olmuş? Sana ne olmuş? Bana ne olmuş? Bana ne olmuş?
Sen de kendine bak.
Olamaz. Deniz kızına dönüşmüşüm. Sen de deniz adamı olmuşsun. Ama bu nasıl olur Gürol? Bu imkansız.
Nasıl? Oo, deniz kızı kuyruğu var. Bu nasıl oldu?
İmdat! Yardım edin, yardım edin.
Ya bu ne?
Ne olur yardım edin.
Aa, Zeynep'in sesi bu. Zeynep'in sesi, Gökçe koş.
Zeynep? Ha, Zeynep ne oluyor? Aa, Zeynep? Ha, Zeynep deniz kızına dönüşmüşsün.
Yardım edin, ne oluyor bana?
Gökçe abla buna ne olmuş? Şuna bak. Bu ne? Sizlere vay annesi. Sizlere vay. Ana ne oluyor bu ne Gökçe abla, bak beni korkutmayın. Bana şaka falan mı yapıyorsunuz siz? Valla kafayı mı yedim yoksa ben ya?
Ee, saçmalama Tombiş, ne şakası? Zeynep inanmıyorum, sen de deniz kızına dönüşmüşsün. Ama bu nasıl olur? Bu işte bir gariplik var gerçekten. Hepimiz deniz kızı ve deniz adamına dönüşmüşüz. Ha, ama Tombiş, Tombiş sende hiçbir şey yok. Ama sen de mayonlasın.
Hmm, ee, bilmiyorum ben de mayoluyum. Anlamadım ben ama deniz kızı olmadım. Bir dakika deniz kızı mıyım acaba? Gel sizi bir havuzu test edeceğim. Gelin yürü hadi gidiyoruz.
Havuzda mı test edeceksin? Ee, Zeynep'i almayı unutma. Dur Zeynep, seni de alayım.
Beni de alın buradan. Ne yapacağım ben şimdi bilmiyorum. Resmen deniz kızına dönüştüm. Ama çok güzel değil miyim anne? Baksana ikimiz de birbirimize benziyoruz.
Gökçe abla izleyin şimdi. Ben havuza düşünce deniz kızı olacağım. Hazır mısınız?
Ha? Hazırız Tombiş, hadi bakalım. Ha?
Hani
Atla.
ee, dönüştün mü?
Ha?
Bak bakayım.
Bilmiyorum. Ee, yo dönüşmedin Tombiş, sen hala aynısın. Aa, en azından ben bir yüzmeyi deneyeyim Gürol.
Of ya.
Aa, bakalım suyun altında nefes alabilecek miyim? O zaman hazırsanız atlıyorum. Atlıyorum o zaman. Bir, iki, üç. Ha? Aa, vay canına. Aa, bu nasıl olur? Suyun altında resmen nefes alabiliyorum.
Vay Gökçe, görebiliyor musun suyun altında?
Suyun altında çok net görebiliyorum hem de. Ama bu nasıl olur Gürol?
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim şöyle. Gökçe şuna bak, çok hızlı yüzüyorum. Şuna bak. Vay be.
Gerçekten de çok hızlı yüzüyorsun. Ee, suyun altında konuşabiliyorum bile. Bu gerçekten imkansız.
Beni de Gökçe abla. O ne boğuluyordum? Ya ben niye oynamadım ya?
Boğuluyorsun tabii. Sen kendin olamadın. Beni de alsana anne, ne olursun ben de bakayım. Ha, atlayayım bakalım şöyle baba. Vay canına, ben de suyun altında nefes alabiliyorum. Aa, anne seni de görebiliyorum. Bu çok güzel.
Evet gerçekten de çok güzel. Ama bunu sadece burada test etmeyelim. Hadi hep beraber su parkına gidelim. Bakalım orada da suyun altında nefes alabilecek miyiz?
Aa evet. Su parkına gidelim. Çok eğlenceli olur.
Yaşasın. Çok eğlenceli olacak. Yaşasın.
Evet hadi gidelim bakalım o zaman. İşte su parkına geldik, yaşasın. Hadi bakalım burada da acaba suyun altında nefes alabiliyor muyuz, onu deneyelim.
Bence alabiliriz.
Evet, bu çok eğlenceli olacak. Bakın ileride jet skiler var.
Aa.
Hadi onlara binelim.
Bu çok eğlenceli.
Bence benim binmeme gerek yok. Ben nasıl olsa deniz kızıyım Gökçe, bak şimdi. Oo, çok hızlı yüzebiliyorum, şuna bak.
<laughs> Evet, gerçekten de çok hızlı yüzebiliyorsun. Bakalım ben de o kadar hızlı yüzebiliyor muyum? Hemen deneyeceğim. Hadi bakalım yüzebiliyor muyum? Ha, vay canına, bu çok hızlı yüzüyorum. Baksana şuna, bana inanabiliyor musun Gürol?
Gökçe gel gel o zaman senin şimdi yüzme yarışı yapacağız. Gel bakalım şöyle buraya.
Ha? Yüzme yarışı mı? Tamam tamam, hadi yapalım o zaman.
Ee, şöyle yapacağız. Buradan karşıya ilk giden kazanır. Anlaştık mı?
Evet anlaştık. Bir, iki, üç.
Tamam.
Huhu!
Hayır! Of, sen kazandın ya.
<laughs> Çünkü ben dünyanın en hızlı deniz kızıyım.
Gökçe abla. Gökçe abla bana bak.
Efendim Tombişciğim? Ha?
Ben de jet ski'yle geleceğim şimdi.
Oo, çok eğlenceli gerçekten. Evet Tombişciğim. Hadi ama burada daha farklı şeyler var. Oraya doğru yol alalım. Aa Gürol, sen ona da binebiliyorsun. Kuyruğun dışarı çıkıyor. <laughs>
Hadi gidelim bakalım Noy amca. Şimdi buradan uçacağız. Hazır mısınız?
Oo, yaşasın.
Oho, Gökçe sen de binsene, sen de bin, sen de bin. Vallahi çok eğlenceli.
Tamamdır, o zaman şöyle biniyorum bakalım. Hadi Tombiş, uçur beni.
Açıyorum Gökçe abla. Gökçe'ye gidiyoruz.
Oo, yaşasın, çok eğlenceli. Suyun altını görebilmek de gerçekten eğlenceli.
Hadi gidelim, büyük kaydıraklara binelim, tamam mı?
Hadi gidelim.
Çok eğlenceli olacak.
Haydi gidelim o zaman. İşte geldik. Ama burası çok derin bir yere benziyor. Korkuyorum.
Bence çok eğlenceli burası.
Ya neden korkacaksın ki anne?
Deneyelim.
Senin korkman için hiçbir nedenin yok çünkü sen bir deniz kızısın. Ben de bir deniz kızıyım.
Doğru söylüyorsun Zeynep. Hadi o zaman hızlıca gidelim bakalım.
Gökçe biz bindik Zeynep'le. Ee, ya da sen mi binsen?
Tamamdır, hadi gidin. Ee, olur, ben de binebilirim Zeynep'le istiyorsan.
Ya da ben gibi bineceğim kızımla. Hadi görüşürüz. Kandırdım. Nazlı yarim.
Anne kandırdık seni, ben babamla gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam olsun, gidin. Hadi gel bakalım Tombiş.
Gökçe abla ben de seninle bineceğim. Gökçe abla.
Tamam Tombiş'im, biz de seninle bineriz. Hadi koy bakalım sen, ben de hemen arkana bineyim senin, tamam mı? Gel bakalım. Ha, ama biz buna sığamayız ki Tombiş seninle. Çünkü sen birazcık şeysin ya.
Neyim ya? Gürülü mü demek istiyorsun sen bana?
Yok. Hayır hayır, kilolu demek istemiyorum Tombiş'cim. Sadece sığamayız.
Ben binip gidiyorum. Küstüm seninle, konuşmayacağım.
Ee, Tombiş ben... Aa, niye tuşuma bastın Tombiş? Aa, olamaz. Gidiyoruz. Ya Tombiş'e birazcık bana küstü galiba. Aa, vay canına, çok eğlenceli. Hiç sudan korkmuyorum. Çünkü deniz kızıyım. Aa, deniz kızına nasıl dönüştüm bir türlü anlamadım. Ama bu çok eğlenceli. Aa, şuraları da şöyle gidelim. Aa, burası çok değişik bir yer gerçekten. Aa, buradan nereye gideceğiz acaba? Aa, şuradan da gidelim. Tombiş bak buradayım. Aa, yaşasın. Aa, buraya düşüyoruz sanırım. Ha, şöyle gidelim bakalım. Vay canına. Ha.
Bey, korkuttum seni.
Hmm, hiç de korkmadım bir kere.
<laughs>
Baksanıza suyun altını görebiliyorum.
Ben de dedim.
Bu çok eğlenceli gerçekten ya.
Gökçe abla diğer kaynaktan da kayalım.
Deniz kızı olmak inanılmaz.
Gökçe abla diğer kaynak, diğer kaynak. Lütfen lütfen.
Tamam Tombiş'cim, hadi gel diğer kaydıraktan kayalım.
E ben Ben de babamla gidiyorum. O zaman diğer kaydırağa ilk giden yani en son giden çürük yumurtadır, tamam mı?
Evet.
Koş Tombiş, koş Tombiş.
Kaydırağa en son ulaşan çürük yumurta. Ben koşuyorum.
Koş Tombiş. Olamaz, onlar önde. Hadi gel Tombiş, biz de yenebiliriz. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Şu kuyruğuma bak, gerçekten de çok eğlenceli. Geldim geldim geldim, yaşasın. Ha?
İlk önce biz geldik.
Tombiş, Tombiş'im benim.
Oy. Çok yoruldum.
Ha?
Gökçe abla.
Tamam tamam. Tamam tamam, hadi ben seni arkandan itiyorum Tombiş'im.
Geldim.
Gel şöyle şöyle şuradan da gel.
Oy.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Tombiş çürük yumurta. Tombiş çürük yumurta.
Tombiş abim çürük yumurta. Tombiş abim çürük yumurta.
Çürük yumurta Tombiş.
Ya düzgün konuşun benim Tombiş'imle, tamam mı? Düzgün konuşun. Ee, Allah Allah ya.
Koyayım, niye herkes beni dalga geçiyor?
Hayır Tombiş'im, tamam mı? Sen çürük yumurta değilsin. En sona ben kaldım, ben çürük yumurtayım. Hadi gel bakalım sen de. Hadi gel yüzelim seninle.
Ee, tamam hadi gidelim bakalım ama bu sefer ben önden ilk önce ben gideceğim, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam, önden bu sefer Tombiş'im gidecek. Hadi gel bakalım, hangisinden kaymak istersin Tombiş?
Ee, pembe mi mavi mi? Pembe pembe, ben pembeyi bilmek istiyorum. Bu daha güzel gözüküyor.
Tamam Tombiş'im. Hadi bakalım pembeye bin o zaman.
Evet pembe çok iyi duruyor gerçekten. Hadi abişim güzelce kay, tamam mı? Hemen arkandan geliyoruz.
Mi, düğmeye basın Gökçe abla, boyum yetişmiyor.
Aa, tamam Tombiş'im, tamam, şöyle basıyorum, hoppa, bay bay. Hadi sıra sizde. Ee, ben sizin için şöyle koyayım istersen. Ha tamam, hadi bakalım siz koyun. O zaman bu sefer ben de gidiyorum.
Tamam. Ee, tamam. Hadi sen bin Gökçe. Aa, sen yanlış koydun Gökçe ya. Heh. Bin şimdi, ben senin düğmene basıyorum.
Tamamdır. Hadi bastık.
Bastı.
Oho, yaşasın. Aa, olamaz. Bu burası çok hızlıymış. Gerçekten de çok hızlı. Aa, başım döndü, başım döndü. Aa, olamaz. Ben burada kaldım be böyle. Ee, bozuk burası.
Woo, geliyorum. Ha Gökçe çıksana önümüzden. Çarpacağız sana. Ne yapıyorsun?
Aa, tamam tamam, çekildim.
Çekil anne çekil bakalım, biz gidiyoruz.
Aa, gitti onlar.
Woohoo!
Neyse, ben de zaten deniz kızı olduğum için böyle de gidebilirim. Yaşasın, bu çok eğlenceli. Geliyorum ben de hemen arkanızdan. İşte geldim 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 bakalım. Ha, ne yapıyorsunuz? Yüzüyor musunuz orada? Haydi bakalım, ben de geldim.
Ya sen gelene gel Gökçe.
Uhu.
Biz burada var ya birbirimize su atma oyunu oynadık hatta.
Ne yapayım? Benim vagonum kırıldı yukarıda gerçekten de. Ne olduğunu hiç anlamadım gerçekten. Ha, şöyle sudan çıkayım.
Tombiş, Tombiş'e su atacağım. Tombiş'e su atacağım. Tombiş'e su atacağım.
Tombişe su atıyoruz, Tombişe su atıyoruz.
Ben sana açayım, ben sana.
Hey durun durun, kavga edip durmayın. Ha?
Aa Zeynep şuna bak, ayakları gitti.
Zeynep? Aa, eski haline dönüştü.
Olamaz ya, ben deniz kızı olmak istiyorum.
Aa Gökçe kendine bak, kendine bak sen bir.
Aa, olamaz, benim de kuyruğum gitmiş. Ama senin hala var.
Aa, hala benim var. Evet bak benim hala kuyruğum var. Ben hala düzgün değilim. Kuyruğum var. Kuyru... Aa, aa, ben de dönüştüm eski halime.
Aa, olamaz, hepimiz düzeldik. Eski halimize dönüştük.
Oley!
Fakat
Onu da insan oldunuz ya valla.
hmm, evet ama ben bunun hala nasıl olduğunu anlamadım. Zeynep'ciğim böyle daha güzelsin. Boş ver, tamam mı? Önemli değil.
Ama ben deniz kızı kalmak İstiyorum.
Ama Zeynep, okuldaki arkadaşların da sana garip bakarlardı. Öyle olmamalısın. O yüzden biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Arkadaşlar bizi deniz kızı ve deniz adamı hallerimizle beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Ve videoya like atan herkes umarım bir gün bir saatliğine de olsa deniz kızına ya da deniz adamlarına dönüşür. Ee, olamaz. Tombiş yine beni rezil etti. Ay neyse siz görmezden gelin. Sizi çok seviyorum. Öptüm hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.